Merhaba, ben Erdem. Projem batmayan gemi. Önce size planını göstereceğim. İşte planı burada. Kendisi de bu. Böyle.
Evet, anlat bize gemini Erdem.
Şurada geminin bayrağı var. Burası kaptan köşkü. Burada markası var. Şunlar hava tüpleri. Gemi batınca bu hava tüpleri şişecek ve gemi batmayacak. Arkasında da böyle sirenler var. Geceleri arkasından gemiler onu görsün. Arkasından gelen gemiler onu görsün diye. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz.
Ben Ertuğrul priz kurucusu yaptım. Islak mendil kapağını yapıştırdım. Çocuklar oynamasın diye, güvenli olsun diye işte böyle yaptık.
Merhaba, benim adım Yağmur. Ben bir ağaç maketi yapmak istedim. Önce burayı çimen olarak düşündüm. Buralar yaprak oldu ve tuvalet rulosunda da kahverengi pastel boyayla boyadım. Ağacın gövdesini yaptım. Ben doğa seviyorum ve bütün insanların da sevmesini istiyorum. Ben bunu hobi bahçemize götüreceğim. Kuşlar bunun üstüne konulacak. Merhaba, benim adım Rana ve elimdeki şey elektronik kuş salıncağı. İlk önce telle şekil verdim. Keçeyle sardım ve süslerini ekledim.
Evet. Bu ne peki Rana?
Bu da onun kumandası. Burada iki kamera var. Buradan hareket ettiriyorsunuz. Buradan eğer o üstüne binerse basıyorsunuz ve buradan fotoğrafı çıkıyor.
He, hem fotoğrafını çekiyorsun. Başka bir özelliği var mı onun kumandanın?
Hayır.
Başka bir özelliği yok. Kafesini de gösterebilir misin peki?
Tabii.
Evet. Evet. Kuşu oraya bindiği zaman sen kumandanla sallıyorsun, öyle mi?
Evet. Buradan nerede olduğuna bakıyorum. Buradan basıyorum. Geldiğinde buradan da fotoğrafı çıkıyor.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Bize güzel bir sunum yaptığın için.
Renk hazırladım. Bu renk Üçe basarlar biraz